İleri görüşlülüğü, siyasi ve askeri dehası, cesareti ve İslam'a hizmet idealizmiyle bir cihan padişahı, Fatih Sultan Mehmet. Fatih on dokuz yaşında padişahlık tahtına oturmasına rağmen büyük başarılar kazandı. Onun zamanında devletin sınırları üç kıtaya yayıldı, siyasi alanda önemli ilerlemeler kaydedildi. Döneminin en önemli olayı ise şüphesiz İstanbul'un fethedilmesiydi. Sadece bizim için değil, Avrupa tarihi açısından da büyük önem taşıyan İstanbul'un fethi bir çağın kapanmasına, yeni bir çağın açılmasına sebep olmuştu. Ancak Fatih Sultan Mehmet için bu başarının çok daha farklı bir anlamı vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylemiş olduğu şu sözler onun için çok önemliydi. İstanbul mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan ve onu fetheden asker ne güzel askerdir. Genç padişah, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı duyduğu derin sevgisini en güzel biçimde İstanbul'un fethinde ortaya koydu. Kutlu fethin hazırlık aşamasında Rumeli Hisarı'nı onun güzel ismi Muhammed'in Arapça yazılışına göre inşa ettirdi ve hatta yapımı sırasında kendisi de bizzat taş taşıdı. Fatih'in fetihten hemen önce dile getirdiği şu sözlerde bu coşkusunu açıkça ifade ediyordu. Avn-ı ilahi ve imdad-ı peygamberiyle beldeyi düşman elinden alacağız. İstanbul'un fethi esnasında her asker canını mübarek dininin ve vatanının emrine verdi. Malını İslam'ın zaferi için feda etti. Birçoğu kanının son damlasına kadar düşmanla çarpıştı. Sonunda gürleyen topların sesleri, fethi müjdeleyen tekbir sedaları arasında Bizans düştü ve fetih gerçekleşti.
Fatih, İstanbul'u fethetmeyi kendisine nasip ettiği için Rabbine hamd ederek şükür secdesine kapandı. Allah, İslam uğruna çaba gösterenlere yardım edeceğini bizlere Kur'an'da açıkça bildirmiştir. Genç padişah da bu niyetle yola çıktığı için Yüce Allah kendisini büyük bir zaferle başarılı kılmıştır. Bir ayette şöyle bildirilir. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a, Allah adına İslam'a ve Müslümanlara yardım ederseniz, O da size yardım eder ve sizin ayaklarınızı sağlamlaştırır.
Fatih Sultan Mehmet Han fethettiği topraklara İslam ahlakını, İslam adaletini ve İslam hoşgörüsünü götürmüştür. O yalnızca Müslümanlara karşı değil, tüm gayrimüslimlere karşı son derece şefkatli, adil ve merhametli davranmıştır. Fatih Sultan Mehmet yalnızca İstanbul'un, şu görmüş olduğunuz surların değil, Müslüman olsun, gayrimüslim olsun, tüm insanların gönüllerinin fatihidir. Fethedilen topraklarda yaşayan insanların pek çoğunun kendi rızalarıyla Fatih Sultan Mehmet Han'ın hükümdarlığını kabul etmesi bu gerçeğin en büyük göstergesidir. Bizanslı yönetici Büyük Düka Notaras'ın İstanbul'da Latin şapkası görmektense Türk sarığı görmeyi tercih ederim sözü bu gerçeği açıkça teyit etmektedir.
Padişah farklı dinlerdeki halka dinlerini rahatça yaşayabilecekleri, ibadetlerini gerçekleştirebilecekleri ortamı sağladı. Saraylarda Müslüman ve Hristiyan bilginler yan yana yaşadı ve her türlü ilmi konuyu büyük bir müsamaha ile istişare ettiler. Fatih'in eğitime, siyasete, sosyal hayata verdiği önem sayesinde de İstanbul kısa zamanda dünyanın ilim, sanat, teknik ve kültür merkezlerinden biri haline geldi. Farklı inançlara, geleneklere, törelere sahip insanlar aralarında hiçbir anlaşmazlık olmadan Osmanlı'nın adil yönetimi altında huzur içinde senelerce bir arada yaşadılar. Bu dönemde yaşanılan hoşgörü ortamının en önemli nedeni ise Fatih'in bin dört yüz altmış üç yılında hazırladığı fermandır. Fethedilen yerlerdeki halklara nasıl davranılacağını bildiren padişah, bu fermanıyla adalet ve hoşgörüden, İslam ahlakından asla ödün vermeyeceğini ve verilmesine de izin vermeyeceğini açıkça bildirmiştir.
Hiç kimse ne bu adı geçen insanları ne de onların kiliselerini rahatsız etmesin ve zarar vermesin. İmparatorluğumda huzur içinde yaşasınlar ve bu göçmen durumuna düşen insanlar özgür ve güvenlik içerisinde yaşasınlar. İmparatorluğumdaki tüm memleketlere dönüp korkusuzca kendi manastırlarına yerleşsinler. Ne padişahlık eşrafından, ne vezirlerden veya memurlardan, ne hizmetkarlarımdan, ne de imparatorluk vatandaşlarından hiç kimse bu insanların onurunu kırmayacak ve onlara zarar vermeyecektir. Hiç kimse bu insanların hayatlarına, mallarına ve kiliselerine saldırmasın, hor görmesin veya tehlikeye atmasın. Hatta bu insanlar başka ülkelerden devletime birisini getirirse, onlar da aynı haklara sahiptir. Bu padişah fermanını ilan ederek burada yerlerin, göklerin yaratıcısı ve efendisi Allah, Allah'ın elçisi aziz peygamberimiz Muhammed ve yüz yirmi dört bin peygamberle kuşandığım kılıç adına yemin ediyorum ki, emrime uyarak bana sadık kaldıkları sürece tebaamdan hiç kimse bu fermanda yazılanların aksini yapmayacaktır. Fatih Sultan Mehmet, başta sağlam imanı ve Peygamber Efendimiz'e duyduğu sevgiyle hareket etmiş, İslam'ı yaymak için uğraşmış ve kendisinden sonra gelen padişahlara da örnek olmuştur.